Toplantıya Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Doktor Serdar Çam, Vali Erol Ayyıldız, Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Şeref Ateş, Türk Tarih Kurumu Başkanı Profesör Doktor Bilal Çetin, TİKA Başkan Vekili Serdar Kayalar, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdullah Eren ve birçok yerel yetkili katıldı. UNESCO iki bin yirmi bir yılının Yunus Emre Anma ve Kutlama Yılı olarak ilan edildiğini belirten Vali Erol Ayyıldız, toplantının başında şu sözlere yer verdi.
UNESCO tarafından iki bin yirmi bir yılı Yunus Emre Yılı olarak ilan edildi. Ee, bize ait olan ve evrensel değer taşıyan e, değerlerimizin belki en önde gelenlerden Yunus Emre'mizi bu anlamda hem Eskişehir'imizde hem ülkemizde hem de dünyada hak ettiği biçimde layıkı veçile e, nasıl bir farkındalıkla e, dünyaya zaten mal olmuş ama bu farkındalığı daha iyi hale getirmek anlamında e, Sayın Bakanımız e, ilimize teşrif ettiler ve bu anlamdaki hem burada hem ilçede hem de yapılacak tüm çalışmaların koordinesi anlamında e, beraberiz.
Toplantıda konuşma yapan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Doktor Serdar Çam, her yıl ülkemizin pek çok değerinin en güzel şekilde anlatılmaya çalışıldığı etkinliklerin yapıldığını, bunların başında Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin Şebi Arus törenlerinin bütün dünyaya mal olmuş etkinlikler olduğunu belirtti. Bakan Yardımcısı son yıllarda özellikle Batı dünyasında yükselişe geçen İslamofobi ile Yunus Emre lisanı ile mücadele edeceklerini anlattı. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Doktor Serdar Çam sözlerinin devamında şunları söyledi.
Ülkenin bütün köşesinde Yunus Emre'nin sesini, hissiyatını, mesajını alabilecek etkinlikler ve bununla da kalmayıp özellikle dünyada giderek arttırılmaya çalışılan ve bunu bir siyasi enstrüman haline kullanmaya çalışan dünyaya da en güzel şekilde mesajı vermek üzere ve İslamofobi, İslamofobi savaşında, mücadelesinde Türkiye'nin en güzel şekilde doğru mesajını iletmesi konusunda Yunus Emre Hazretlerine de iltica edeceğiz. Bugün inşallah öğleden sonra onun türbesini de ziyaret edeceğiz. Anadolu'nun, insanımızın İslam'ı en güzel şekilde yaşaması, vahye dayanan en güzel şekilde aldığı mesajları insanlık adına en güzel şekilde ortaya koyan bir çabayı, çalışmayı bu vesileyle de ortaya koyacağız. Avrupa'da yaşanan marjinal hareketler, radikal hareketler, başta orada yaşayan bizim vatandaşlarımız olmak üzere Ve pek çok yabancılara dönük yapılan çalışmalara karşı Yunus Emre'nin dilinden, Yunus Emre'nin lisanından doğru mesajları vereceğiz.
Toplantı yapılan sunumların ve karşılıklı fikir alışverişinin ardından sona erdi.